Hakan, ne yapıyorsun? Şişt, yalvarırım beni bırakmayın be ya. Bak bu sefer gerçekten gerçek ölüme gelirsiniz. Basri gördü bir kere bırakmaz peşimi. Ben sizin babanız sayılırım bir yerde. Abiniz sayılırım. <laughs> Kardeş olmuyor mu? Ozan. Hakan'a söylesene. Vallahi bak yemin ederim yük olmam size ya. İstanbul'a giderken İpsala'da atarsınız beni. Ben oradan geçerim sınırdan. Bulgar'da akrabalar var benim vallahi.
Çattık ya. Rize'ye gidiyoruz biz.
Ha, Rize'ye mi gidiyorsun? Çok güzel yere <laughs> gidiyorsunuz. Benim anne tarafı Kafkas göçmeni teyzemler var. Gürcistan'da yaşıyor. Ben oradan oraya geçerim. Çok güzel oldu. Sağ ol. Ya bana acımıyorsunuz. Bu kıza acıyın. Basri bizi öldürsün. Yemin ederim ya.
Tato ya.
3 gün sonra düğün var, damat efendi hala ortalarda yoktu. Ben de duydum zaten. Bu şarkıcı milletine güven olmaz deyine. Sağ ol. Gevşek herif bunlar, gevşek. Neymiş? Uçak kaçtı, arabanın lastiği patladı, menajer para vermedi. E işte.
Hakan o gevşek dediklerine benzemez, merak etme baba. Hem ben konuştum, tam zamanında burada olacak.
Hepsi aynı, popçu işte.
Popçu değil Hakan.
Her ne altıysa. Ara bakayım şunu.
Şşş. Sessiz olun.
Didem arıyor. Alo Didem.
Hakan.
Sesin bir tuhaf geliyor, bir şey mi oldu?
Ya babam işte, canım sıkıldı biraz. Ben de seni arayayım dedim. Nerede bu adam? Yetişemezse düğün olmaz falan. Ben bir de bugün seni biraz üzdüm. Özür dilerim.
<laughs> Sen beni üzemezsin ki.
Ya. Demek öyle.
Aynen öyle.
Tamam öyleyse. Hakan.
Didem.
Hakan.
Didem.
İyi yolculuklar.
Sana da.
Sağ ol yengem.
Yenge mi? Hakan kim o?
Benim ben Tato, Tato, Tato.
Tato mu?
Allah bir yastıkta kocası. Çok mutlu oldum, çok mutlu.
Ya ölmedi mi bu adam?
<clears throat>
Siz kimin cenazesine gittiniz peki Hakan?
Alo, alo efendim hayatım.
Ha duymuyorsun yani. Hayatım. Siz bekarlığa veda falan yapıyorsunuz da bana cenaze yalanı mı söylediniz? Yani öyle şeylere hiç gerek yok ki. Ben öyle şeylere kızacak kadar şimşir kafalı değilim ki.
Ya ne bekarlığa vedası, öyle bir şey yok. Sadece durum biraz karışık. Yani ben sana gelince anlatacağım hepsini.
Ha karışık. Karışıksa tamam. Tamam ben halt ettim zaten seni arayarak. Görüşürüz Hakan.
Görüşürüz.
Öptüm yengem.
Yenge ne ya?
Ulan ben senin.
Hakan, Hakan! Hakan yola bak.
Herife bak be! Bırak şunu.
Yola bak.
Tatoymuş. Ver. Ne oluyor be? Ne var be? Ne? Ne?
Öptük.
Yoldalarmış babacığım. Biz gece geç geliriz, sizi hiç rahatsız etmeyelim, otele geçeriz dediler. Çok güzel temizlenmiş otel. Eline sağlık.
İnin şu arabadan. İnin dedim aşağı.
Vallahi gitti lan okka gibi burnuma.
Adamın kafa büyük. Yoksa kırılmazdı.
Kırık değildir o be ya. Kırık olunca duramıyor insan. Lan siz ne diyorsunuz be? Tato'yu görünce kaçmayaydınız. Şimdi hepsi elimizdeydi. Layak layak konuşmayın, delirtmeyin beni ha.
Aman aman!
Korkma be.
Bir an bir tedirgin olmadım diyemem.
Tampon gibi uçacaktık vallahi.
Bunu takacaksın mı Ahtem mi?
Şu uçağı kaçırmadan gidelim artık.
Ya kusura bakma. Size iyi şanslar. Bir de çok ortalık yer buralar. Buralarda takılmayın, tamam mı? Abinler falan.
Her şey için sağ ol.
Güzel.
Ne oluyor be?
Biraz canlı ateşlesene bana o zaman be ya. Vallahi biliyorsun kefenin cebi yok. Nakit alamadım yanıma.
Al, bu yeter mi?
İdare edeceğiz artık, ne yapalım. Olmadı ben seni ararım gene ha. Telefon aynı mı senin?
Hakan.
Ha.
Tato tamam da bu kızı niye burada bırakıyoruz abi ya?
Kaçarken bize mi sormuş? Bin arabaya. Bilmiyorsan düğünüme de zahmet etme.
Ararım ben seni, ararım. Ahmet bu da Ahmet. İnsanlık ölmüş Leyla. Tüh, Allah belanı dedi. Otobüs motobüs de yok, bu bastılar yakalayacak bizi. Ben gideyim bir araba bulayım bari.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun Ozan?
Tamam ya, bir şey demedim.
Ah be Leyla. Neredesin be Leyla? Neredesin?
Leyla koş koş gel. Vallahi yer var gel. Gel buraya otursun gel.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Allah belanı. Ne var yok be? Araba ne? Kaç kaç.
Bana mı sordular oğlum kaçarken? Ha?
Selamünaleyküm, ben de gelebilir miyim? Allah deli! Lan! Hoş! Hoş! Leyla. Vallahi bu böyle olmayacak. Bak hava kararmaya başladı. Biri bizi almazsa ölürüz biz burada sabah kadar.
Ah Leyla ah! Bu kadar mı gidiyor bu Basri?
Ha bu kadar gidiyor Ali.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben, böyle bu tarafa doğru yürüyelim ben. Akşam akşam biri çıkar bak karşımıza.
Benzinlikçi mi o?
E gir gir gir.
Hadi atlayın, hadi hadi hadi.
Allah! Hakan! Kurban olurum sana, adamsın vallahi. Biliyordum bizi yolda bırakmayacağını.
Şansını fazla zorlama Tato.
Çabuk olun bakalım. Buralardaysa uzaklaşmasınlar.
Selamun aleyküm.
Ah, Anlattım.
Kardeş bu kızı gördün mü be?
Bu kızı gördün mü burada?
Azıcık büyük.
Yok, görmedim. Ha,
Bana bak bakalım. Şu kızı gördün mü?
Görmedim.
Doğru söyle lan. Gördün mü?
Yere git lan manyak.
Sensin lan manyak. Sıkayım mı lan? Sıkayım mı? Sıkayım mı lan burada benzinlikte patlatayım mı hepimizi?
Ne? Hikmet değil mi o be ya?
Aa, Muzcu Hikmet mi?
He?
Aa gel bakalım gel gel.
Hikmet!
Kızı Kapadokya'ya götürmek çok doğru karar. Vallahi bak için rahat olsun. Hem zaten uçağı da kaçırdık. Yolumuzun da üstü sayılır.
Size ne kadar teşekkür etsem az. Hayatımı kurtardınız.
Yok canım. Estağfurullah. Estağfurullah mı? Estağfurullah işte.
Ben Armağan'ı arayıp geleceğimi haber vereyim.
Armağan?
Kapadokya'daki arkadaşım.
Armağan kim ya? Erkek mi sence?
Armağan dediğine göre erkektir herhalde. Kadın olsa hediye olurdu. Kadınlar hediyedir.
Kadınlar hediye midir?
Alo Armağan.
Leyla bir tane cipe binip gitti be. Yanında da iki büyük bir küçük adam vardı. Muz veren mi?
Ne muzu be ya?
Asıl 2,5 adam mı be ya? Oğlum doğru düzgün anlatsana bakalım sen şunu. Ne kadar oldu sen bunları göreli?
E anlatıyor işte adam be ya. Ya bu hani ünlü kardeşler yok mu bizim şey? Popçuyla şeyci olan bir akava çalan ne o?
He, Hakan ile Ozan.
Ay yaşa be bizim oğlan. Muz veren mi?
Lan başlayacağım şimdi muzuna da sana da ha. Söyle bakalım ne zaman gördün sen bunları? Deli etme beni.
Öyle deme be abisi. Alınıyorlar. Şş. Tato da vardı yanlarında bunların ha. Ama ölmedi miydi o Deus be?
Yok be ya, ölmemiş it.
Ama ben şimdi seni öldüreceğim Hikmet. Lan bir söylemedin bunlar ne zaman gitti? Deli manyak.
Tato da vardı demek bu tezgahta ha.
Olabilir. Muz veren mi?
Lan başlayacağım şimdi muzuna da sana da.
Dur, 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 dur. Alo. Evet. Tamam.
Tamam gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Muz veren mi?
Ne?
Güzel kız.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun oğlum? Oğlum hoşlanmışsın bayağı belli işte.
Ya ne hoşlanması, sen ne anlarsın be?
Ayarlayacağım.
Ya bir git işine ya.
Abin burada. Bitti bu iş.
Hakan bir sus, duyacak kız ya.
Uyandırayım mı?
Ne uyan? Hakan ne yapıyorsun, yoluna bak ya. Yere çarpacaksın.
Uyandırayım mı?
Hakan yapma şunu, yoluna bak ya.
Ben de.
Ne sende ya?
Ayarlıyorum.
Ne ayarlayacağım, ne diyorsun? Bu ne? Çıldıracağım. Ben de. Kız başkasına kaçıyor belki, ne biliyorsun? Ayarlayacakmış artist. Çattık ya, vallahi çattık, billahi çattık.
Armağan.
Armağan. Leyla. Ne haber?
İyi sen?
Ben de iyiyim, ne yapıyorsun?
Niye görür görmez gıcık oldum ben bu herife şimdi?
Telefon çekmiyor.
Baba baba triplere bak. Yiyecekmiş gibi bakıyor kıza ya.
Telefon çekmiyor abi. Didem arası ulaşamayacak bana.
Ya çok açmışsın Alevi, patlar bu yanar burada.
Sevgililer mi sence?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun ya?
Yok bir şey. Sen ne yapıyorsun?
Sinyal arıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sinyal arıyorum şu an.
Yardım ettiler.
Gel tanıştırayım seni. İşte beni buraya kadar getiren kahramanlar. Ozan ve Hakan.
Tanıyorum, tanıyorum. Merhaba, ben Armağan.
Merhaba.
Selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ozan görüyor musun bak sevenleri kavuşturduk. Çok sevap. Vallahi haznemize yazılacak tabii.
Ha sevap sevap tabii. Sevap.
Ya ne sevgilisi? Armağan benim üniversiteden kankam.
Kankam mı? Ya zaten çok delikanlı bir kardeşimize benziyorsun ya. Armağan'dı değil mi?
Evet Armağan.
Süper ya, çok güzelsin.
Güzel. Ozan hadi yürü gidiyoruz.
Ya bir dur, çekiştirme ya.
Oğlum hadi yürü ya, telefon çekmiyor zaten.
Ya belli mi olur, bir şeye ihtiyacı olur Leyla'nın. Bir telefon numaramı alsın, ben vereyim falan. Hayret bir şey ya.
Tato! Hakan. Yürü.
Şey gerçekten eğer ihtiyacın olursa numaram 724 sana açık.
Eyvah. Abimler.
Abinler mi?
Yine mi lan?
Armağan ne yapıyorsun?
Leyla kusura bakma, senin abinler beni tanıyorlar.
Ya bırak.
Aradılar, tehdit ettiler, seni öldürürüz dediler.
Bıraksana Armağan.
Bak öldürürler, senin abinler de manyak.
Ya bırak, bırak.
Al sana armağan.
Tut çabuk. Bas.
Ne çabuk?
Armağanmış.
Mandala bas.
Neye basayım?
Şu yukarıdaki mandala.
Nerede bana nerede be?
Bas şu mandala hadi.
Ozan!
Gel.
Şu hadi, hadi bas.
Ne yaptın oğlum?
Gel. Tut.
Bassana.
Yine başıma iş açıyorsun.
Ah! Fışkırtıyor, alev fışkırtıyor.
Ulan benim Rize'de olmam lazım be. Ne işim var Kapadokya'da? Evleneceğim lan ben.
Geberteceğim kız seni. Hakan.
Ne?
Atla.
Gelmiyorum.
Oğlum ne demek gelmiyorum ya?
Tato bas.
Hakan gel şuraya.
Gelmiyorum.
Leyla. Oğlum adamlar geliyor.
Ha?
Kemal! Kemal dur lan, ne yapıyorsun?
Balonu patlatıyor.
Balon patlatılır mı lan? Sert düşer manyak. Leyla'm sakatlanır, evleneceğiz biz.
Geliyorum.
Ayça! Tut şunu bacağından, tut tut!
Hakan! İn kız aşağı.
Ah, lan kaçtı be!
Gel.
Leyla, in kız aşağı.
İnmeyeceğim.
Ne demek inmeyeceğim?
Ya bırakın artık peşimi.
Leyla, güzelim niye böyle şeyler yapıyorsun? İnsana bakalım aşağı. Lan şarkıcı, seni geberteceğim oğlum. Erkek seni insana lan bakalım aşağı. Kara çocuk, seni de bulacağım lan. Lan Tato, sökeceğim lan altın dişlerini senin. Leyla, güzelim gelsene buraya, ne yapıyorsun?
Görüşeceğiz seninle Leyla.
Şunlara bak kayınço, erkek bunlar kaçıyor be. Lan Tato, lan Tato.
Bana bak. Cüzdanın yanında mı?
Yok, arabada seninki.
Benimki de arabada. Her şeyim arabada. Ben neredeyim peki? Havadayım.
İnince hallederiz. Bağırma insanların yanında.
Oğlum neyi hallediyorsun? Nereye ineceğiz? Kaptanı bayılttın, adam burada yatıyor.
Ayılınca indirsin diye sepete attım. Ne var?
Çok güzel düşünmüşsün gerçekten. Ne işimiz var lan bizim balonda?
Bağırma bana.
Bağırırsam ne olur?
Abi falan demem.
Demezsen deme lan. Senin gibi kardeşim olacağına.
Ya Hakan Ozan ne yapıyoruz be? Aa, bak, bak bu balonun bir aerodinamizması var. Vallahi koparsa sepetle kalırız böyle ortalıkta ha. Yeter. Bırakın beni de rahat rahat işimi yapayım canım.